Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ekim ayı kahve falı yorumlarına sevgili balık burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Ben kolektif niyet aldım sevgili arkadaşlarım. Lütfen siz size uyanları alın, uymayanları gönderin evrene gitsin diyorum. Sevgili dostlarım, ilk söylediğim kelimeler, konular sizlere uymayabilir. Ee, elimden geldiğince her konuda bir şeyler söylemeye, e, detay vermeye çalışacağım. Zaten e, haftalık yorumlar da çekiyorum. Orada daha detaylı bakarız. Bu sadece bizler için bir ön görü şeklinde olacak. Dilerseniz tarotu ve astrolojik olarak yaptığım yorumları da kanalımda bulabilir, dinleyebilirsiniz. Hepsi zamanla yüklenecek sevgili arkadaşlarım. Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sizlere yaptığım yorumlar haneyi, aileyi ilgilendirebilir. Ailenizdeki diğer fertler için yapılan yorumlarda sizler hakkında bilgiler verebilir. Artık kuş oldum uçacağım buradan diyorsunuz. Ani bir tatile çıkma kararı alma durumu söz konusu olabilir. Özellikle bir çekirdek aileyseniz. Yani üç dört kişilik bir aileyseniz sevgili arkadaşlarım, ya da iki kişilik, dört ve aşağısında bir aile yapısına sahipseniz, e hadi kalkın gidelim e, şeklinde düşünceler Ekim ayında çok çok fazla olacak. Özellikle elinize bir miktar para geçmesiyle beraber bu size de gelebilir. Hanedeki diğer kişiler ek bir iş yapmıştır, mükemmel bir şey yapmıştır, bir yerden para çıkmıştır, e, işte dört rakamı tutturmuştur ve işte ne kadar alıyor bilmiyorum. iki bin lira mı aldı? E hadi bununla bir tatil yapalım. İşte şuraya buraya gidelim şeklinde konuşmalar olabilir. Ani tatillere hazırlıklı olun sevgili arkadaşlarım. Çünkü artık sıkılmışsınız ve yeni yerler görmek istiyorsunuz. Özellikle de uzun zamandır e, asosyal bir şekilde yaşantı sürüyorsanız, kendinize eşten, dosttan, akrabadan kısıtladıysanız, evime kimse gelmesin e, diyorsanız özellikle. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şu şekilde bir F harfi ve S harfi görünmekte. Eğer ki isminizde F, S harfleri varsa ya da soy, soy isminizde F, S harfleri varsa bu konuda e, bu konuda dediğim yani tamir etme konusunda, yani görünce ben kendi aklımdan daha çok şey konuşuyorum, özür diliyorum. Daha önce aydınlanıyorum. E, bir şeyleri tamir edebilirsiniz. Özellikle kurşun yarası, gönül yarası, e, kalp acıtan durumlar, e, kanayan yaralar var diyorsanız bu konuda kendi kendinizi böyle hanenizin içerisinde, çünkü artık gündeminiz sadece kendiniz ve aileniz, her şeyi aile içerisinde hissedeceksiniz, her şeyi aile içerisinde yapacaksınız. Şimdi şunu sormak istiyorum. Ee, dediğim gibi bir tamir durumu, gönüller tamir oluyor, gönüller birleşiyor da olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, eğer ki hanenizin içerisinde, hani aileyle birlikte yaşamıyorsanız bile aile olarak gördüğünüz kişiler varsa sevgili dostlarım, şöyle Nasıl denir? Toplu bir şekilde bir şeyler yapma. Aman sakın beş, yani dört kişilik bir aile için söylüyorum. Beşinci kişi kesinlikle bizim aramıza giremez. Üç kişilik bir aile misiniz? Dördüncü kişi kesinlikle evime almam. Gelir gider o kadar. Böyle yatıya kalmak vesaire kabul etmem diyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Çünkü eş, dost, akraba, arkadaş, işte abi, abla, bunlardan çok canınız yanmış ve yandığınız için de artık kimseyi istemiyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, İlişkisi olmayanlar için söyleyeceğim. İlişkisi olmayanlar yeni bir kişiyle tanışabilirsiniz. Bu kişinin memleketi sizin şu anda oturduğunuz şehirden çok uzakta. Yani İstanbul'da oturuyorsanız bu kişi Muş'ta oturuyor. O kadar uzak bir mesafeden bahsediyorum. Ya da siz işte Konya'dasınızdır. Bu kişi e, nerede olsun, işte Gürcistan'dan gibi. Bayağı uzak, bayağı bayağı uzak bir yerde memleketi olan bir kişiyle tanışabilirsiniz. İlişkisi devam edenler ama iletişimi olmayanlar için zaten bu kişi aynaya bakıyor ve diyor ki ben hatalar yaptım. Bu hatalarımın farkındayım. Bunları düzeltmek için yüz yüze konuşmak üzere mesafe dahi olsa geleceğim, engeller varsa engeller açacağım. İlişkisi devam edenler için söyleyeceğim. Karşınızdaki kişi eskisi kadar ilgi göstermiyorsa artık, yani derler ya bilmem neresini göbeğini salmış diye. Heh. İşte ben bunu aldım, tavladım. E artık kendime bakmama gerek yok. İşte eskisi kadar özen göstermeme gerek yok. Eskiden çiçekler alıyordum, böcekler alıyordum. E artık zaten kafaladım, almama gerek yok. İşte senede bir kere hatırlarım yeter şeklinde düşünen, e, romantizmi bırakmış, monotonluk içerisinde e, her gün aynı şeyi yapmaktan zevk alan, konuşmaya aciz, ses böyle yaparsanız he ne oldu der. Se- dokunmasanız on yıl sesini çıkartmayacak bir kişi varsa eğer hayatınızda, bu kişinin size bağlanmasına neden olacak bir sağlık ya da bir melankoli durumu yaşayabilir. Dediğim gibi eğer ki özellikle evliyseniz eşiniz size daha çok dönebilir. Ha bu nasıl olur? Allah korusun. Kayınvalidenize bir rahatsızlık olur, bir şey olur, bilemem. Bakın bilemem. Hani o ne diyorsun demeyin. Ne olur bilemem ama eş, partner sizi hem annesi, hem babası, hem arkadaşı, hem sevgilisi, her şeyi olarak belleyecek. Size bayağı bir büyük dönüş sağlıyor sevgili balık burcu arkadaşlarım. Dediğim gibi hızlı bir tatil durumu söz konusu, artık sadece ailem ve ben, çocuklarım ve ben, annem, babam ve ben. Ee, işte sevgilim var. Sevgilim, evleneceğim kişi, müstakbel kişi ve ben deyip sorularınıza yanıt bulabilirsiniz. Çok fazla e, sorular, bu soruların içerisinde daha da sorular, e, cevap arıyorsunuz. Cevabı buldukça aklınıza yeni sorular geliyor. Çok fazla fikir üretiyorsunuz. Ee, sevgili arkadaşlarım, özellikle bu süreçte Şu konular gündeminizde olacak. Ev konuları, ev taşıma. İşte dedim ya, hadi buradan kaçalım. Aslında içinizde bir kaçma isteğiniz var, gitme isteğiniz var ama belki maddi anlamda yeterli durum yok ya da işte anne baba orada olduğu için onları bırakıp bir taşınamama gibi bir engel var. Maddi manevi herhangi bir engel olduğu için taşınamıyorsunuz ama şurada yeni bir eşya alma, yeni bir kapı alma, yeni kapılara geçme, yeni bir ev alma durumu da ister istemez gündeminizde olacak. Bu süreçte belki kendinize uygun fiyatlı, işte gönlünüze hitap eden bir yer bulabilirsiniz. Ama buradan arkanıza bak- bakmadan bir kaçma isteği aileyle beraber olabilir ya da bireysel olarak bir kaçış isteği gündeminizde olacak. Sevgili arkadaşlarım, iş para konularında eğer ki çalıştığınız yerden ayrıldıysanız ya da her, her an ayrılacağım, her an kovulabilirim, İşte her an işte bir e, ne bileyim ücretsiz izne çıkarılabilirim haberim olmadan. E, her an e, bir şey olabilir ve ben e, tazminatımı alamam gibi korkular varsa bu korkuları yenmek adına bazı sizleri ilgilendiren, çocuklarınızın iş hayatını ilgilendiren olumlu düzenlemeler, olumlu kanunlar çıkabilir. Özellikle mahkemesi olacak olanlar, mahkemesi olanlar ya da bir şey olacak işte biz kesin mahkemelik olacağız. İşte ayrılmayı düşünüyorum, boşanma aşamasındayım ve düşünüyorum. Ee, bu ayrılık da olabilir sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz bu konuyla ilgili zaten uzun zaman önce bir gün e, şey çıktı. E, yasa çıkmıştı. Sevgili olanları da korumak adına bu neydi? İnternetten daha detaylısını bulursunuz. İşte hiçbir kimse e, karşı tarafı mesajlarına yanıt vermeme, özellikle sevgilisiniz ve belli bir şeyse e, yanıt vermeme, e, aramalara geri dönmeme, yani ayrılık bitti demediği sürece aramalara geri dönmeme gibi bir şey yapamaz. Bu karşı tarafın işte hem vaktini çalmak, hem gönül ilişkisi olarak onu oyalamak, hem vak- işte bir sürü şey onu psikolojik olarak zor duruma sokmak gibi gibi, karşı tarafı yanıtsız bırakmak, onun aklında soru işareti bilmem ne, böyle bir sürü yasa var biliyorsunuz, buna bakabilirsiniz zaten. Bu konuda da bir yasa gelebilir ve bunu karşı tarafa bir koz olarak da kullanabilirsiniz ya da kendi adınıza kullanabilirsiniz. Başka kolektif adına söyleyeceğim bir durum burada göremedim. Hadi bakalım dilekler tutulsun. Vallahi bir tarafınız siyah, bir tarafınız beyaz. Yani şöyle <laughs> bir şarkı var, hepiniz biliyorsunuzdur eminim de. Bir taraf siyah olur, bir taraf beyaz, bir tarafta düğün var, bir tarafta yaz. Yaz değil, yas pardon. Bir tarafta düğün, bir tarafta yas var ya. Hı, aynen öylesiniz. Dışınıza bakıldığında mükemmel, mutlu, dıştan bakınca belki birazcık dominant ama içine baktığında sevgi dolu, saygı dolu, insana insan gibi değer veren bir balık burcu görüyoruz.
Ama kimse içini merak etmiyor. Kimse neyin var diye sormuyor. Aa işte canı mı sıkın? İyi. Tamam. Sıkkın kal. Kal öyle. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ee, ama siz dileklerinize artık o durumlardan bağımsız olarak ulaşıyorsunuz. Nasıl bağımsız? Sadece bir örnek vereceğim sevgili arkadaşlarım. Şuraya kadar dileğinizin gelip buradan bir dilek daha çıkması. Diyelim bir para geldi haneye ve bu parayla ev aldınız ama o paradan bir miktarını kendinize ayırdınız. Umarım anlatabildim. Kendinize de bir şeyler ayırabileceğiniz bir süreç sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım. Bakın bir dilek daha gördünüz mü? Dilekler, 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 dualar inşallah kabul olsun. Gözü olanların gözü çıksın. Şimdi şurada bir koç durumu var. Sevgili arkadaşlarım, bu illaki koç burcu demek değil. Çünkü bozulduğu için söylüyorum. Koç burcu karakteri taşıyan bir kişi. İnternetten ne olur okuyun çünkü çok fazla özelliği var. Hangisinin sizin hayatınızdaki kişilerde, hanedeki kişilerde, partnerde olacağını ben bilemem. Bir sürü özellik var çünkü burçlarda. Ona bir bakın. Eğer o özellik, o özellikleri taşıyan bir kişi sizlere bir miktar para verebilir. Paranızı yiyor bile olsa, açık renkli olduğu için söylüyorum, borcunuzu bile aldıysa, yani borcu bile varsa borcunu ödeyebilir. Bir de eskilerden canınızı sıkan durumlar varsa, bu konuda bir balığınız var. Sizin için hayırlı durumlar olacak. Bakın siz her, siz diyorsunuz ki ya kimse gelmesin evime. Hele koronalı vakitte kimse gelmesin diyorsunuz. Ama insanlar çoluğunu çocuğunu torunu tombalak toplamış, size böyle istemediğiniz halde gelmeye çalışabilirler. Vallahi insanlardan sıkılmışsınız artık, özellikle sahtelerden. O kadar çok şey yaşamışsınız ki. Bakın dilek, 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 dilek. Dilekler vallahi oluyor. Ben size söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Vallahi mutluluklar, güzellikler hep sizlerden yana olsun. Bakın burası normalde e, sol taraf ve üzüntüden bahseder ama ne oldu? Üzüntüler buradan aşağıya akmadı. Buradan böyle resmen kendini yukarıya götürdü. Demek ki üzülünen konular varsa bu konularda bakın balıksınız, balık burcuna balık gibi durumlar. Şurası biraz şey ama eski konulardan bahsettik. Böyle yapınca da vallahi balığa benziyor. Her yerden farklı bir şey. Ne kadar değişkensiniz. Vallahi billahi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, cümlemi tamamlayamadım çünkü cümlemi unuttum. O yüzden özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Çok şey görüyorum.
Burada sivri zekalı birisi var. Zeki anlamında söylemiyorum. Hani e, sivri zekalı dersiniz böyle, ya, yanlış anlamayın ama geri zekalı, tam bir geri zekalı, aptal dersiniz ya. Yani küfretmek için <laughs> söylemiyorum. Ee, öyle olan birisi var. Hareketleri tam bir aptal. İşte tam karısının etkisinde kalıyor, bize saldırıyor. Yok kocasının etkisinde kalıyor. Yok kocasını dolduruyor. Yok karısını dolduruyor. Eşini dolduruyor. Çocuklarını bize karşı dolduruyor. Onu bunu dolduruyor şeklinde diyeceğiniz bir kişiyle yüz yüze gelme durumu söz konusu olabilir. Ama ona birazcık e, gözdağı veriyorsunuz ve çok çok güçlüsünüz sevgili arkadaşlarım. Siz bir balık burcusunuz. Balık burcu olarak balıklarınız, kısmetleriniz var. Umarım bu şanslar hepinizin hayatında olur. Sadece kolektifin değil, herkesin hayatında güzellikler, mutluluklar olsun diyorum. Oh, sevgili balıklar, vallahi etrafınızda o kadar çok yılan var ki <laughs> vallahi bilmiyorum. Çok zor bu durumlar var. Çünkü çok kişi canınızı yakmış artık neye, kime arkadaşım diyeceğim, kime dostum diyeceğim, bunu artık sapıtmışsınız. O kadar zor durumlar. Vallahi kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Umarım dilekleriniz, dualarınız kabul olsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.